Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem bir videonu, muhteşem bir paylaşımı, yepyeni bir görüntünü sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz güzeller güzel oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerini, en tatlı hallerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.